Masterchef Türkiye, 21 Ekim akşamı Taşkale Tahıl Ambarı'nda sevenlerinin karşısına çıkıyor. Killi kireç taşı oyularak elde edilen bu ambarların en yenisi 150 yıllık tarihe sahip ve bir buzdolabı gibi işlevi görerek gıdaların 50 yıl bozulmadan kalmasını sağlıyor. Taşkale Tahıl Ambarı nerede, hangi ilde, işte özellikleri. Masterchef Türkiye'nin 21 Ekim Perşembe akşamı yayınlanan bölümü Karaman ilinde bulunan Taşkale Tahıl Ambarı'nda çekildi. Turistik açıdan önemli bir konuma sahip olan Taşkale'de taştan oyma tahıl ambarlarıyla birlikte Manazan mağaraları ve İncesu mağarası gibi gezilecek yerler de bulunmaktadır. Taşkale Tahıl Ambarı'nın özellikleri: Karaman Merkez Taşkale kasabası sınırları içerisinde bulunan Taşkale Tahıl Ambarı'nda killi kireç taşından yüksek bir kayanın oyulmasıyla oluşturulan mağara ve odalar, yüzyıllardan beri tahıl ambarı olarak kullanılıyor. Günümüzde hala kullanılmakta olan bu tarihi ambarlar, tamamen insan eliyle inşa edilmiş. Bu ambarların buraya inşa ediliş nedeni ise killi kireç taşının nemi ve ısıyı sabit tutma özelliği. Bu özellik sayesinde bu ambarlardaki tahıllar, bozulmadan uzun süre muhafaza edilebiliyor. Erken Hristiyanlık döneminde kullanılmaya başlayan kaya ambarların, en yenisinin 150 yıl önce yapıldığı belirtiliyor. Tahıllar, makara sistemiyle yukarıdaki mağaralara çıkartılıyor. Kayadan 250'den fazla tek veya iki odalı ambarlar bulunuyor. Bölgedeki taş ambarların içerisine koyulan buğdaylar, özelliğini kaybetmeden 50 yıl dayanabiliyor. Nohut, buğday, arpa, mercimek ve ceviz gibi ürünler, yıllar boyunca burada saklanmış ve saklanmaya devam ediyor. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.